Şeytan bizi ve bütün toplumları kandırmaya çalışır. Şeytan ya direkt kendisini insan suretinde gösterir, ya bir insanın üzerine tecelli eder, onun üzerinden gelir, ya da bizim içimize vesvese eder, öyle gelir, ya da kendi suretiyle görünür. Kendi suretiyle görünürse seni aldatmak için gelmez. Seni korkutmak için gelir. Şeytan kendi suretiyle geldiğinde seni korkutmak için gelir. Bir, rüyada gelir. İki, gözünü kapattığında halde gelir. Üç, çıplak gözle de görürsün. O korkuyu aştığın anda şeytana galip gelirsin. Artık şeytan seni kolay kolay aldatamaz. O zaman bir yeni vefat eden bir kimsenin kabrinin başına gittiğinde onu direkt görürsün. Ölüm esnasında bir kimsenin başına gittiğinde onu direkt görürsün. Direkt rüyanda zaten görürsün. Gördüğünde de zaten sen o hale gelince o senden hızla uzaklaşır. Onu görene çünkü sufi yolunda bir de esma verilir. Ya da o esnada o kimse kalben o esmayı söyler. O küçücük küçülür, uzaklaşır gider senden. Şeytanı öldüremezsin. Senin şeytanını öldüreceğim ben. Aldatıyor, yalan söylüyor. Hiç şeytanın musallat olmadığı kimse Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem.